Selam arkadaşlar, bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Şimdi geçenlerde hatırlayanlarınız vardır, bir tane gamepad videosu yapmıştım. Datafrog S80, techstorm getirmişti. Techstorm S80 olarak filan da geçiyor diye söylemiştim. O zaman ürünle ilgili bir indirim gelecekti ama henüz gelmemişti. Ben de o ürünün videosunu yapayım da öyle yurt dışına gideyim dedim. Şu anda yurt dışındayım. Sonradan fiyatın ben ineceğini biliyordum ama işte montaj filan da yapamadım. Dedim videoyu böyle yayınlayayım. Sonra da duyuru için ufaktan bir şey çekerim. Onu dedim yayınlamaya çalışırım. Hani yayınlarız yayınlamayız bilemiyorum. Bunu dinliyorsanız yayınlamışız demektir. Şimdi arkadaşlar o zaman 1299'du sanırım fiyat. Ya 1199'du tabii. 1199 yanlış olmasın. Şu anda 799 TL'ye düşmüş durumda. Hani yurt dışından almaya da kalksanız sonuçta yerli üretim değil, yurt dışından geliyor. Ama aşağı yukarı aynı paralara gelecek. İşte burada 2 yıl garanti vesaire olacak. Bir sıkıntı çıktığı zaman hani kafanızda rahat olur. Firmada sağlam firma. O bakımdan hani müşteriyi çok üzdüğünü ben duymadım. Tabii biz şöyle sizden duyduklarımızı söylüyoruz yani. Hani ben ve benim gibi böyle videoları yapanlar falan. Dediğim gibi çok da üzdüğünü ben görmedim ama olur da hani bir sorun yaşarsanız onu değerlendirmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yurt dışından alırsanız şöyle bir şey belki denk getirebilirsiniz. Süper fırsatlar var ya AliExpress'te falan, Tuya'da vesaire ilk üyelikte hani böyle kampanya falan oluyor. Onları falan böyle toparlarsanız belki daha ucuza denk getirirsiniz. Hani ne kadar uygun olur bilemiyorum. Çünkü herkesin ilk üyelik şeyi falan değişebiliyor. Bir de ilk üye herkeste olmayabilir. Sonuçta hani hesabınız vardır. TC ile MC ile üye oluyoruz ya artık. Hani hesabınızdan mecburen almak zorunda kalabilirsiniz. O zamanlar dediğim gibi değmez. Belki ilk üyelikte vesaire ya da süper fırsatlarda yakalarsanız onu değerlendirirsiniz. Eğer garantiyi de hiçe sayabilecek bir fiyat farkı varsa bakarsınız ama şu anda çok güzel bir gamepad. Hem de fiyat olarak bence de hani kalitesinin hakkını verir. Bana şu da çok soruluyor. Pusatlar, Monster pusatlar. Ya ben gamepad'lerini bilmiyorum ama ben mouse'unu aldım. Mouse'undan hiç memnun değilim. Şöyle söyleyeyim size, mesela durup dururken cart diye pili bitiyor. Ya seni uyarıyor aslında LED'den ama o LED elinin altında kalıyor. Oyun oynarken hani çok saçma bir yere o LED'i koymuşlar. Oyun oynarken zaten elin üstünde, fark etmiyorsun, küt diye oyunun ortasında pil bitiyor. Yani pil ömrü vesaire o bakımdan hani üzüyor. Tepkileri vesaire hiç beklediğim gibi değil. Ha gamepad iyidir kötüdür bir şey diyemem. Gamepad'ini kullanmadım ama ben açıkçası Monster'ın aksesuar kısmına negatif bakıyorum. Ama sizin yorumlarınız olur. Abi ben aldım memnun kaldım vesaire, saygı duyarım, bir şey diyemem. Ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Bu dediğim gibi Datafrog'un işte gamepad'i. Bir de başka markada falan da görebilirsiniz. Onu da söylüyordum zaten, videoda da söyledim. Ha, ihtiyacınız vardır, değerlendirirsiniz. Android cihazda çalışıyor ama şunu söyleyeyim, ben iki tane gamepad olmadığı için iki tane bağlayıp denemedim. Mesela Hiremco cihazda falan çalışır mı diye soran olmuş arkadaşlardan. Cevap da yazamadım onlara çünkü dediğim gibi internete her zaman burada ulaşamıyorum. İki gamepad denemedim ama tek gamepad bağladım. Retro oyunlar falan oynamıştım, çalışıyor. Şöyle bir şey oluyor böyle yeni gamepad bağladığın zaman F710 falan kendi içinde tanımlı ama F710 dışında bir gamepad olduğu zaman tuşların yerini kendiniz atıyorsunuz. İşte ilk başta bir ekran geliyor. Oradan atama yapıyorsunuz.
Bu Retro Plus uygulaması var işte, onun için soruyorlar genelde. Onu zaten satın alanlar biliyordur. Onlar için burayı anlatacağım. Onda şöyle bir nüans var arkadaşlar. Mesela girdiniz, ana ekranda doldurdunuz değil mi o şeyler, işte X tuşu şurada, Y tuşu burada vesaire. Bazı emülatörler, çünkü o uygulamanın içinde farklı farklı emülatörler var. O ana ekranda girdiklerinizi görmüyor. O zaman emülatörün kendi ayarlarına gireceksiniz, oradan yapacaksınız. Her emülatörde de yeri değişebiliyor. Onunla ilgili bir video yapacağım ama hani iş güçten elimdeyip de yapamadım açıkçası. Biliyorsunuz benim hobim bu YouTube. Herkes beni YouTube'dan para kazanıyorum zannediyor ama bu hobi olarak. Yani mesela şu anda elimde Osmo Pocket 3 var. Biraz da onu denemek için video falan yapıyorum. Buralarda hani 10 bit vesaire denemek için çıktım. Hani bunları kendi para verip alıyorum. Hani hobim yani. İnsanlar belki işte ne bileyim futbola para harcıyordur. Bazıları işte tenise para harcıyordur. Ne bileyim adam içki içiyordur. Bilemem yani. Her şeye para harcayabilir. Sonuçta kendi keyfi. Ben de böyle şeylere para harcıyorum. Mesela mikrofon aldım. Evde 20 tane kablosuz mikrofon var. Kablolusunu hiç saymıyorum. Neden? İşte dedim ya, harcama olsun yani. Keyif olsun. Sigara içmiyoruz diyoruz. Bunu harcıyoruz diyoruz filan. Teknolojiye benim gibi böyle hasta adamlar bunu çok iyi anlıyordur zaten. Aslında ben size böyle etrafı da biraz gösterecektim de çok rüzgar var. Hani nereye gitsem rüzgardan böyle birazcık perişan ediyordu videoyu. Çünkü kırmızı bir barı görüyorum üstte. Hani tam dinleyemiyorum. Yanımda kulaklık yok ama oradan sesin bir kötü olduğunu hissettim. Normalde aslında şurada belki görünüyor mu bilmiyorum. Toplar vesaire var. Hani savaş toplarından bahsediyorum. Şurada da bir uçak var ama ne kadar görünüyor bilmiyorum. Ağacın arkasında kalıyor. Arka tarafta da tanklar, panzerler falan var. Birazcık hurda tabii ki burası. Aslında bir askeriyenin yeri. Normal hani böyle sıfır şeyler de var. Sıfır dedim yani normalde kullanılan araçlar da var, askeri araçlar. Onlar arka tarafta işte kalıyor. Burada da işte böyle müze gibi falan yapmışlar. İşte gezebiliyorsun. Ücretli falan değil. Belki iç taraflar ücretlidir. Ben hiç ücretli kısmına girmedim. Daha doğrusu bilmiyorum da ücretli mi diyeyim yani. Dediğim gibi iç kısımlarına girmedim. Sadece buralarda geziyorum. Daha önceden de bildiğim için buraları hani dedim uygun olur video çekmeye. Çok fazla ses vesaire olmaz. O yüzden buraya geldim. Size bu gamepad duyurusunu yapmak istedim. Farklı video duyurularım da olacak. O da şöyle, bazı markalarla ilgili falan, benimle ilgili böyle atıp tutanlar falan var. Onların hepsini anlatacağım kısmetse. Çünkü sustuğum zaman millet gerçek zannediyor. Onların hepsini konuşacağız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Gamepad'i duyurmak için bu videoyu yaptım. Monster Pusat'tan falan memnunsanız değilseniz vesaire siz de onları aşağı yazarsınız. Çünkü çok fazla hani onları karşılaştıran olduğu için söylüyorum. 800 lira civarında bu Gamepad'e alternatif ne sunabiliriz? Onları da paylaşabilirsiniz. Yurt dışından aldım, buradan aldım, şuradan aldım gibi bilgileri de paylaşabilirsiniz. Bizim hani videomuz forum gibi. Ne istiyorsanız yazın aşağıya. Olay budur arkadaşlar. 799 TL bence çok güzel bir fiyat. Türkiye için garantili vesaire. Değerlendirirsiniz. Videoyu o şekilde düzenleyemedim. Kusura bakmayın. İşlerim biraz daha var burada. Türkiye'ye dönünce yine o gamepad ile ilgili zaten videolar yapacağız. Orada detaylı da üstünde dururuz vesaire. Başka hani istediğiniz testler olursa onları da yaparız. Ben biraz Osmo'yu da denemeye devam edeyim. Sizin için şimdi başka video falan da çekeceğim. Onu da başka zamanda izlersiniz herhalde. Artık eskisi gibi çok uzun videolar çekemem. Hem yaşlandım hem de artık ne diyeyim çok zamanım olmuyor. Çok kısıtlı zaman oluyor. Birçok kere uykusuz falan çekiyorum.
Ya içime sinmedi mi yapmak istemiyorum. Artık kendimi şey gibi hissediyorum yani. Mecburen yapıyormuş gibi hissediyorum. Ya keyif alarak yapmak lazım. Sonuçta hobi olarak yapıyoruz dediğim gibi. Hani bu işe para harcıyorum. Hani hobimi de keyif alarak yapayım. O yüzden sadece istediğim şekilde videolar yapacağım. Seven izler, sevmeyen izlemez tabii ki. Oraya da bir şey diyemezsin. Herkes seni izleyecek, hani meşhur olayım falan gibi havam da zaten yok. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Farklı bir video isteğiniz olursa da değerlendiririz, konuşuruz. Hoşça kalın.